EMPA UN. EMPA UN, 2007 yılında Kahramanmaraş'ta 11.000 metrekare alan üzerine kuruldu. EMPA, Kahramanmaraş'ın bereketli topraklarında yetiştirilen buğday ve mısırlardan özel olarak yapılan un, irmik, mısır unu, mısır nişastası, buğday nişastası, bulgur ve makarnayı kalite ve lezzetten ödün vermeden üretmektedir. Günlük 150 ton üretim kapasitesine sahip olan tesis, üretimden paketlemeye her aşamasını hassasiyetle takip etmektedir. Kurulduğu günden beri Ar-Ge çalışmalarına önem veren EMPA UN, kendini geliştirerek geleneksel yöntemleri teknolojiyle birleştirmeyi kendine ilke edinmiş ve bu misyonunu sürekli korumuştur. EMPA UN, üretiminin yanı sıra kalite kontrol alanında da ciddi yatırımlar yaparak alınan buğdayın ve üretilen ürünlerin laboratuvarlarda analizlerini yapmaktadır. Sofralarımızın vazgeçilmezi olan ekmek ve lezzetli hamur işleri için özel olarak üretilen ve çeşitli kilolarda satışa sunulan EMPA tam buğday unu, kepekli un hiçbir katkı maddesi içermemektedir. EMPA UN, üretim aşamasında ve paketleme aşamasında elenmektedir. Hamuru kabartmada önemli bir etmen olan eleme, tüketiciye büyük bir kolaylık sağlamaktadır. EMPA UN, Türk mutfağının vazgeçilmezi olan baklavadan böreğe, kekten kurabiyeye sayamadığımız binlerce hamur işinde gönül rahatlığı ile kullanılabilmektedir. Farklı hamur işlerinde rahatlıkla kullanılabilen EMPA UN, her hamur işi için farklı ürün arama zahmetinden tüketicisini kurtarmıştır. Türk mutfağında ana yemek olarak sofralardan eksik edilmeyen makarna, EMPA markasıyla doğal olarak tüketicisiyle buluşmaktadır. Makarna üretiminde yüksek ısı teknolojisini kullanmaktadır. Yüksek ısıda kurutulan makarna daha homojen görünmekte ve pişirildiğinde dağılma veya yapışma gibi problemleri ortadan kaldırarak daha diri kalmaktadır.
EMPA İrmik, protein ve B vitamini yönünden zengin olan durum buğdayından ürettiği irmik ile de pazarda söz sahibidir. Geleneksel tatlılarımızdan olan irmiği her zaman aynı irilikte üreten EMPA İrmik, kehribar sarısı rengi ve besleyici değerleri bakımından marifetli hanımların ellerinde yeni lezzetlere doğru yol almaktadır. Tüketicisinden gelen yoğun talepler doğrultusunda EMPA UN, pasta yardımcı malzemelerinde kabartma tozu, vanilya, kakao ve karbonat gibi ürünlerin de üretimini gerçekleştirmektedir. Ürünlerinde üstün teknolojiyi kullanan EMPA UN, dört mevsim aynı kalitede ve lezzette ürünler sunarak kendi öz sermayesi ile büyümeye devam etmektedir. EMPA UN, üretim tesisleri özel yalıtımlı olup bina otomasyon kontrollü ısı ve nem dengesi sayesinde her mevsim aynı kaliteyi yakalamayı başarmıştır. Kahramanmaraş'a yaptığı yatırımlar ile şehir ve ülke ekonomisine katkıda bulunan EMPA UN, birçok kişiyi istihdam ederek ülke ihracatına katkıda bulunmaktadır. Güçlü filosu ve dağıtım ağıyla her geçen gün büyüyen EMPA UN sadece Kahramanmaraş'a değil, Türkiye'nin birçok noktasına ve hatta Orta Doğu'ya ve Afrika'ya da ürün göndermektedir. EMPA UN, Sırrı tadında saklı.
Kahramanmaraş'ın ilk ve tek prodüksiyon şirketi Filozof Medya.